Evet değerli izleyenler, bugüne kadar defalarca söz verilmesine rağmen hala daha genç evlilerin mağduriyetleri giderilemedi. Meclise sevk edilen son yargı paketinde de bu konuya yer verilmezken sorun görmezden gelindi. Konuya her kesimden olduğu gibi hukukçulardan da tepkiler söz konusu. Konu hakkında açıklama yapan hukukçu Rıdvan Yapıcıoğlu, yasal bir düzenlemeyle genç evlilerin mağduriyetine son verilmeli dedi.
Bu toplumun bir yarası. Bu ailelerin ve tarafların rızasıyla gerçekleşen evlilikler cinsel istismar kapsamında değerlendirilerek aslında yasal olarak daha sonrasında evliliklerini yaptıkları halde kiminin çocukları olmasına rağmen bunlar istismarcı damgası yiyerek şu an cezaevinde bulunmakta.
Genç yaş akran evliliği yapanların mağduriyetleri devam ediyor. Türkiye'de uzun yıllardır gündemde olan genç evlilik mağdurları halen adalet bekliyor. Kendilerinin ve ailelerinin rızası doğrultusunda evlenip yuva kurmalarına rağmen haklarında açılan kamu davası sonucu binlerce kişinin cinsel istismar yaftasıyla cezaevine atılması kamuoyunun da tepkisini çekiyor. Çocukları ve aileleriyle birlikte mağdur edilen on binlerce kişinin gözü hükümetin yapacağı yeni bir düzenlemede. Konuyla ilgili İLKHA'ya açıklamalarda bulunan hukukçu Rıdvan Yapıcıoğlu, genç evlilik konusunun toplumun kanayan bir yarası haline geldiğini söyledi.
Bu bağlamda 8.000 civarında aile, bunların eşleri, çocukları, anne babaları bu uygulamalardan dolayı mağdur edilmiş.
Yapıcıoğlu, genç evlilik mağdurlarının mağduriyetinin bilinçli bir şekilde görmezden gelindiğini, konunun gündeme gelmesine rağmen her seferinde üstünün kapatılmaya çalışıldığını belirtti.
Bu konu daha önce de gündeme geldi. Bununla ilgili yasal bir düzenleme yapılması aslında gerekiyor. Bu hususla ilgili olarak bir dönem bazı çalışmalar yapılacağı da söylendi. Ancak sürekli bununla ilgili olarak bir erteleme, bir oyalama söz konusu. Bu evlilikler aslında bir istismar, bir suistimal değil. Bunlar ailelerin de rızası var, tarafların da rızası var. Mutlu bir aile kurmuşken, bir düzen kurmuşken, çocukları doğmuşken eşlerinin, çocuklarının gözleri önünde bu babalar, genç yaşta evlenen kişiler istismarcı damgası vurularak cezaevlerinde tutulmakta.
Yaşanan mağduriyetlerin son bulması gerektiğini söyleyen Yapıcıoğlu, bu konuda düzenleme yapılmasının önünde herhangi bir engel olmadığını söyledi.
Kadınlar eşlerinin cezaevinden çıkışını gözlemekte, çocuklar babasız bir şekilde mağdur edilmekte, kimileri herhangi bir geliri olmadığından dolayı çok büyük mağduriyetler yaşamakta.
Bunlar eşlerinin bırakılmasını talep ederken bir kesim hayır bunlar suçlu, bunlar istismarcı denilerek kendilerini cezaevinde daha uzun süre tutulması için çalışmalar gerçekleştirmekte, eylemler yapmakta ve kendilerini aslında bu kadınların koruyucusu olduğunu belirtmekteler. Hayır, aslında onları daha fazla mağdur eden kesim bunlar. Bunun giderilmesi için sorumluluk tabii ki yönetimde, iktidarda, Cumhurbaşkanlığı kurumunda, buna benzer olaylarda veya daha toplumda daha ağır durumlarla ilgili olarak da daha öncesinde düzenlemeler yapıldı. Geçici maddelerle bu hususla ilgili olarak bazı düzenlemeler yapıldı. Bunda da böyle bir düzenleme yapılmasının önünde aslında hiçbir engel yok. Ancak her seferinde bir şekilde öteleme, oyalama taktiği yapılarak bu mağduriyetler görmezden geliniyor ve toplumun bu kanayan yarası maalesef halen devam ediyor.